Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Züleyha Oyundan'ın dünyasına girdik. Burada evine gireceğiz arkadaşlar, nasıl diye. İlk öncelikle geziyoruz. Wow, çok güzel arkadaşlar. Hadi üst katına da bir bakalım. Böyle bir zıp zıp var. Bence bu çok güzel. Evet. Burada da gördüğünüz gibi oyuncular var benden başka. Pasta koymuş. Bence çok güzel düzenlemiş arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet, buraya parti için bir şeyler koymuş. Evet arkadaşlar, bence evi çok güzeldi. Bir tane like da hak ettiğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar gelin bir fotoğraf çekinelim. Bence fotoğrafımız da çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar kendisi nerede diye sorarsanız kendisi oyun düzenliyormuş galiba. Bir tane oyun düzenliyormuş. Hatta burada da görüyorsunuz Züleyha oyunda. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.